Üf, Makbuş ya. Hakan gitse de şuraları sihirle iki dakikada hallediversek.
Aman kızım, sen iyi alışmışsın bu sihir işine. Bir yıl sonra insan olup da sihir yapamayınca ne olacak senin halin?
Aman yeter ki insan olayım da sihir yapamayayım.
Ee, çalış o zaman, tembelliğe alışma.
Ben bakarım.
Hmm, aferin aferin. Sabahtan temizliğe başlamanız iyi olmuş. E anca yetişir. Al.
Bunlar da burayı süslemeniz için.
Ne bunlar kızım?
Tüller, pullar, süsler falan. İyi ki bugün cumartesi. Okula gitmek zorunda kalmayacağız.
Özge bugün baleye gitmiyor. Burada hazırlık aşamasında yanınızda olacak. Ben prensesimin zevkine çok güvenirim.
Sağ ol anneciğim. Sen hiç merak etme. Her şey istediğin gibi olacak.
Aferin tatlım.
Nana, sen de istersen balo hizmetçi kız kılığında gel. Çok yakışmış.
Bence sen de şebek kılığında gel. Kostüme ihtiyacın olmaz nasılsa.
Aa.
Yani.
Emre.
Aa, geldiniz mi?
<laughs> Evet tatlım. Hadi yapmamız gereken o kadar çok şey var ki.
Davetiyeler gitti mi?
Eh, Merve dün hepsini halletti.
Babacığım ben Gamze'yi çağıracağım.
Ben de Hulusi'yi.
Anne ya, çok kalabalık oluyoruz.
Sana ne?
Aa kızım daha eğlenceli.
Kimi istiyorsanız çağırın çocuklar.
Hadi Hakan, çok geç kaldık.
Hadi.
Şimdi her şeyi ben organize edeceğim.
Hmm.
Siz temizlik yaparken biz de süsleri düzenleyeceğiz.
Ben de şimdi senin gözünü şişireceğim.
Ben de.
Dur, durun çocuklar, yapmayın.
Emre.
Aa.
Aa, şşt, durun. Ben şimdi sizi bağlayacağım buraya. Gelin. Durun.
Bu bana yakışmadı bence.
Neden çitlenmeyeyim? Bence çok güzel oldu. <laughs>
Nana, Kulina'yı da çağıralım mı?
Ya.
Aa tabii canım, bensiz olur mu? Sabahtan beri hazırlanacağım diye canım çıktı.
Sen ne kılığında geleceksin Kulina?
Kendisi gibi gelse yeter zaten. Maskeli balodan fırlamış gibi geziyor. <laughs>
Aman Makbuş, moralimi bozamayacaksın. Çocuklar, Nana'nın dediği doğru mu? Müdürünüz de geliyor mu?
Babam telefonda söyledi. Simge onu da davet etmiş.
Ay, benim gidip hazırlanmaya devam etmem gerek. Nana sen ne giyeceksin?
Bu karmaşada hiç düşünmeye fırsatım olmadı Kulina.
Aa, biraz acele edin. Hmm.
Ya ben bu kostümü beğenmedim.
Eyvah, Özge geldi. Yine sihir yapamayacaksın.
Anası da bunu bizim başımıza polis diye koydu.
Evdeki bütün süsleri getirdim. Hadi ama hiçbir şey yapmamışsınız.
Ya gıcıklık yapma kızım ya.